Evet, sofralarımızın vazgeçilmezi yaprak sarması. Manavlarda gördüğünüz gibi taze yaprak artık yerini aldı. Bugün ben de böyle bir manav market gezerken aldım. Şöyle bir yaprak sarması yapalım dedim. Şimdi taze yapraklarımızı sıcak suya şöyle bir bırakalım. Şunları bir sıcak suda hafif böyle bir haşlıyoruz. Rengini gördüğünüz gibi sıcak suyu görünce zaten yaprak hemen bırakıyor. Sonra iç malzemelerimizi hazırlamaya geçeceğiz. Tamamen isteğinize göre ama taze yaprağın da yerini hiçbiri veremiyor. Salamura ile de yapıyoruz ama taze yaprak bir başka oluyor. Şöyle yapraklarımızı güzelce haşlayalım öncelikle. Yapraklarımızı haşladık. Yapraklarımızı güzelce saplarını önceden ayıklamıştım. Şöyle burada onlar sarılmak için beni bekliyorlar. 600 gram yağlı bir kıyma çektirdim ben. Şöyle göstereyim. Arzuya göre benimki dana kıyma karışık ama siz seviyorsanız kuzu kıyması da yapabilirsiniz. Yarım demet dereotu ince ince doğradım kendim. Yani şeyde de robottan da çekebilirsiniz ama robottan hiç tavsiye etmiyorum çünkü hemen suyunu salıyor yeşillikler. 3 tane orta boy soğanımı robottan geçirdim. İnce ince doğrayabilirsiniz ama robottan geçirdikten sonra gördüğünüz gibi bak acı suyunu tamamen elimde sıktım. Hepsini ben onları aldım. Acı suyunu bırakmamanız daha iyi olacak. 2 tane domatesim var. Onun da güzelce kabuklarını soydum. Şöyle çay bardağının başı şu kadar yarım sıvı yağ kullanıyorum. İsteğinize göre yağlı seviyorsanız biraz daha çoğaltabilirsiniz hanımlar. Şöyle bir çay kaşığı kuru nanem var. Her zaman severim. Varsa yeşiliniz dolabınızda 2-3 yaprak kırpıtabilirsiniz içine. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Taze yaprak kullandığım için ben yaprak sarmasında genelde ben salça kullanmam. Lahanaya kullanırım. İsteğinize göre eğer istiyorsanız bir yemek kaşığının ucunda salça da kullanabilirsiniz ama ben hiç kullanmıyorum. Bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı da safranım var. Salça kullanmadığım için domates ve safran çok güzel renk ve tat veriyor sarma içimize. Şimdi bunları güzelce harmanlayalım.
Evet, içimizi güzelce karıştırdık gördüğünüz gibi. Yalnız şöyle bir şey unuttum. <laughs> İnsanlık hali. Yapabiliyoruz maalesef bazen böyle. Ben 2 yemek kaşığı pirinç kullandım sarmamızın içine. Etli sarma yaptığımız için genelde ben pirinci pek tercih etmiyorum etli sarmalarda. Adı üstünde etli sarma. 2 yemek kaşığı dolu böyle bir pirinç kullandım, içine karıştırdım. Söylemeden geçemeyeceğim sizlere. Şimdi sarmalarımızı sarmaya başlayalım. Evet, sarmalarımızı sardık. Gördüğünüz gibi öbür tencerem benim küçük geldi. Tencere değişikliği yaptım. Sarmalarımız hazır. Şöyle göstereyim ben size. Üstüne çıkacak şekilde tam çıkmasın da hafif görünüyor zaten suyu. 3 çay bardağı ılık su koydum. Eğer seviyorsanız, ben mayhoşluğunu seviyorum sarmanın. Şöyle 2-3 dilim limon atıyorum. Salamurada daha fazla kullanıyorum ama bu yaprak taze olduğu için kendiliğinden de bir ekşiliği var. Aynı kapağımızda şu şekilde üzerine çeviriyoruz. Kısık ateşte ocağımıza pişmek için bırakıyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.